Avrupa Birliği, Çin'in Doğu Türkistan'daki insan hakları ihlallerine karışan bir devlet kurumu ve 4 görevliye verilen cezayı bir yıl daha uzatmak istiyor. Bu arada Avrupa Parlamentosu 22 Kasım'da AB yaptırım listesine daha fazla Çinli yetkilinin eklenmesini tartıştı. Avrupa Birliği daha önce Uygur Özerk Bölgesi Halk Kongresi Daimi Komitesi eski müdür yardımcısı Zhao Liuan, Uygur Özerk Bölgesi Siyasi Hukuk Komitesi eski sekreteri ve Tibet Parti Komitesi'nin şu anki sekreteri Wang Junzheng, Uygur Özerk Bölgesi Siyasi Hukuk Komitesi Sekreteri Wang Mingshan, Uygur Özerk Bölgesi Emniyet Departmanı Başkanı Chen Mingguo ayrıca Çin'in Sincan Üretim ve İnşaat Kolordusu'nun yaptırım listesine eklediğini açıklamıştı. İYİ Parti Ankara Milletvekili İbrahim Halil Oral, 18 Kasım 2022 tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi 2023 İçişleri Bakanlığı Plan ve Bütçe Komisyonu'nda hükümetin göç yönetimi bakımından yetersizlikleri hakkında konuşurken Türkiye'deki Uygur Türklerinin vatandaşlık sorunlarını dile getirdi. Oral, ülkenin Uygurlarla yeterince ilgilenmediği ve Uygurların Türk vatandaşlığı alma konusunda ayrımcılık yapıldığıyla ilgili yüzlerce Uygur Türk'ünün vatandaşlık başvuruları milli güvenliği tehdit ediyorlar diye reddedilmiştir, dedi. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki bir araştırma merkezi tarafından geçen hafta yayınlanan yeni bir araştırma raporunda dünyadaki güneş enerjisi ürünlerinin ana tedarikçisi Çin'in ürettiği güneş enerjisi panelinin Doğu Türkistan'daki baskıcı politikaları ve Uygurları zorla çalıştırmasıyla yakından ilgili olduğu, bunların yanı sıra çevre kirliliği ve zehirli karbon salınımında büyük rol oynadığı detaylı verilerle ortaya konuyor. Enstitü Güneş İmparatorluğu'nun Günahları başlıklı raporunda uluslararası güneş enerjisi endüstrisini Çin hükümetinin Doğu Türkistan'da etik dışı güneş enerjisi bataryası üretimine çözüm bulmaya çağırdı. Avrupa Birliği Yüksek Temsilcisi Josep Borrell, Çin'le günlük ticaret hacimlerinin 2 milyar avro olduğunu belirterek Çin'le ilişkilerini korumaları gerektiğini ifade etti. Avrupa Parlamentosu vekilleri ise Rusya'ya ham madde bağımlılığı gibi Çin'e de bağımlı olmamaları gerektiğini belirterek Borrell'i eleştirdi. Düzce'de saat 04.08'de meydana gelen 5.9 büyüklüğündeki deprem büyük panik yarattı. Sarsıntı Düzce'nin yanı sıra İstanbul, Ankara, Bursa ve İzmir'de de hissedildi. Depremde bir kişinin panikten hayatını kaybettiği bildirildi. İstanbul'da yaşayan birçok Uygur da depremi gece hissettiklerini açıkladı.